ben bir çorba yaparım. Nazıcık Nazlıcık bayılır. Aha, ama içine şehriye lazım. Hey, Çekil, hey, buradayım. Bu bolca da peynir Şimdi sen bayılır. Hey. En iyisi biraz daha toplayayım. Yardım edin. もう本当にマンコットのね。 Aa, bu ne böyle? Buraya nereden gelmiştir ki bu? Ay, içinde bebek var. Hii, Nazlı bayılır böyle süslü şeylere. Aa, ona çok güzel bir sürpriz olacak. Evet. <laughs> ne yapıyorsun canım? Çocuklar için harika bir çorba yapacağım. Aşkım bu ne? kalem bahçede buldum onu. Ne kadar güzel bir şeymiş. Hı hı. Ben sahile gazete okumaya giderim. Keybine bak. Seni bulabilirler. Ama asla kurtaramazlar. Duyacağız Hades. İşin bitti senin. Zavallı Selena. Bu kalem senin müebbet hapishanen olacak. Ve oradan asla kurtulamayacaksın. Asla. <gülüyor> <gülüyor> yapamadın işte olmadı ki. <laughs> Görürüz bakalım bu sefer olacak. <laughs> Ay! Gitme oraya. Aptal bir kalem işte. dedim sana gitme. Bırak diyorum. Ya bu kalem nasıl düşmüş buraya anlamadım yani. Hey! Hey! Hey buradayım! Hey buradayım! Bunun içinde bir bebek mi var? Yoksa ben ne hayal mi görüyorum? Hayal değil. Bırak o kalemi ve git çocuklarına çorba yap. Bırak dedim sana. Hayır, hayır dinleme onu. Ya sakın bırakma beni. <laughs> Bunun içinden ses de geliyor tabii değil mi? Kavrasın! Buradan çıkmama yardım et ne olur. Ne olur kurtar beni. Bunun içinde küçük bir insan var. Ama böyle bir şey gerçek olamaz ki. Ah, ben gerçeğim. Gerçeğim yaşıyorum. Bana yardım et lütfen. Ne? Duyamıyorum senin sesini. Sesin çok boğuk geliyor. Ne olur bana yardım edin. Buradan çıkmam lazım. Tamam. Sakin olmam lazım. Kimsin sen? Nasıl girdin onun içine? Ben Selena. Kötülük beni bu kalemin içine hapsetti. Yalan söylüyor. İnanma ona. Keşke o kalemi kırıp seni de yok etseydim. Ben seni nasıl çıkartabilirim oradan? Üç küçük kızın yardımı lazım. Üç masum küçük kız. Onlar el ele tutuşup adımı söylerlerse buradan kurtulacağım. İsimleri Selim, Leyla ve Nazlı. Aa! Bunlar benim kızlarım. Keşke şimdi gelmezse. Bunlar benim kızlarım. Pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben şey... Peki. Ama kızlar okulda. Kızlar okula gittiler. Ne olsun. Okul çok yakın. Hemen gidip onları alabilirim. Ne olur acele. Kurtulca sana her şeyi anlatacağım. Ama önce kızlara ulaşmam lazım. Tabii tabii. Merak etme sen. Ee, tamam. Sen burada kal. Yok. Benimle gel. Ee, şey. Gökhan. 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 Dur. Gökhan. Gitme. Kime söylüyorum? O senin kızlarına zarar. 誰とそん